Ailenizin Bitcoin'cisi geldi. Ailenizin Bitcoin'cisi nerede? Tost Spor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün böyle bir giriş yapma gereği duydum. Ee, bir yandan saate de bakayım. Ee, zamanı kaçırıp, yani inanın sizlerin çok aşırı zamanını almak istemiyorum ama e, şöyle bir gerçek var. Ortalık yangın yeri. Hatta bugün Pro'dan da biraz tutturacağım. Şimdi bu durumdayız ve bu durumdan sonra ne yapacağız? Bu durumdan sonra ne yapacağız? Ee, hepimiz madenleri kapatacağız. Yani e, başka şansımız yok. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Zor bir gece geçirdim. Sakal tıraşı dahi olamadım. Ee, kendime gelmek için bir duş aldım. Yani saçım başım da dağınık olabilir. Vallahi affınıza sığınıyorum. Ee, yani dedim çekeyim videoyu paylaşayım en azından, e, hani ailenizin Bitcoin'cisi olarak videolarımı da bekliyorsunuz, bunu biliyorum. Ee, şöyle diyeyim. Sabaha karşı yattım. Hani inanın şu an kendime gelme çalışmaları içerisindeyim. Genelde kamera karşısında sigara pro falan içmem ama e, inanın kendime gelmeye çalışıyorum. Yani kahve, sigara, bilmem ne. Gerçi sigarayla kendine gelinmez. Hani sigara içmeyenlere de örnek olmak istemem ama yani sigaranın zaten hiç iyi bir şey olmadığını herkes biliyor. İçmeyin arkadaşlar. Ben de zaten o kadar çok müptela değilim ama böyle şu an bir e, değişik bir tat arayışı içerisindeyim. Hatta e, çay demledim. E, çayın deminin oturmasını bekliyorum. Demli bir çay içeceğim. E, kahveyi şekersiz içiyorum. Ne derseniz ki alkol falan var mı? Yok, alkol falan yoktu ama yani e, zor bir geceydi. Neyse arkadaşlar. Etraf yangın yeri. Borsa yanıyor. Ee, yani e, kriptolar fena düştü. Yani on sekiz bin, on altı bin, on altı bin T, küsür T L'lere kadar indi. Ee, yani şu durumda ne yapacağız? Şu durumda hepimiz mecburen makineleri kapatacağız. Yani ben de e, sırf onun için e, hani geldim buraya. Şu an çalışıyorlar ama kriptolarda inanılmaz bir düşüş var.
Ee, benim yaptığım hesaplamayı, ya şey yaptım ben, e, çekimi yaptığımı zannediyorum. Burada e, şeye koydum. Nedir o? Aparata koydum. Ön kamerayla çekiyorum. Tabi buradaki sayacı gördüğümde çekim yaptığına emin oluyorum. Ondan dolayı herhangi bir aksaklık olduğunda hemen müdahale edebiliyorum. Ee, hatta kontrol yaptım. Şimdi olur mikrofonu görür bilmem ne olur. Şimdi <laughs> bugün aksiliklerle uğraşıyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani e, güzel şeylerden bahsedelim. Kriptoların durumu belli. Pek iç açıcı değil. E, yapacak bir şey yok. E, ben demin bir matematik e, paylaşmıştım ama yani e, kameranın azızına uğradık. Ben şeyi e, paylaşmıştım geçen sefer. Bir küsür Ethereum. E, yani işte altmış bin lira gibi, elli beş bin liraydı o zaman Ethereum. E, bir küsür Ethereum gibi e, bir bozum yapmıştım. İşte altmış bin lira gibi bir rakama e, tekamül ediyordu. Hani ben diyordum ya bir, bir yıl e, idare eder falan diye. E, yani şimdi öyle bir şey ki biraz önce hesap yaptım. Valla bütün e, şimdi tekrar çekim yapıyorum. Bu işte bazen olabiliyor. E, yani mesela koskoca bir ay boyunca sıfır Ethereum, sıfır on dört Ethereum e, sistemin bir tanesi kazabiliyor. on iki katlık. E, yani sıfır on dört e, Ethereum iki bin sekiz yüz T L bir şey yapıyor. iki bin sekiz yüz T L elektrik parası, yani başa baş. Şimdi e, şey de hani matematiği de düzgün yapmak lazım. Hani e, şimdi sıfır, iki bin sekiz yüz lira için kazıyorsun, iki bin sekiz yüz lira kazdığını varsay, kazmıyor da hani tam iki bin sekiz yüz lira kazıyor. E, iki bin sekiz yüz lira, üç bin lira da elektrik faturası ödüyorsun. Ve yüzde otuz da elektrik faturası zammı yolda. E, ben şeyi düşündüm yani, ben kendi nam hesabıma. Ya tamam diyeceksin ki hani üç bin liradan sen yirmi ay e, elektrik parası ödersin ama şöyle bir matematik var. E, ben şimdi e, cebimden bunu, yani şeyden kendi e, şeyimden, e, öz finansımdan bunu finanse ettiğim zaman e, ben e, ne oluyor? Başa baş geliyor. Sen e, finanstan e, buraya aktarıyorsun, makineler çalışıyor, buraya aktarıyor. Yani el elle baş başta. Yani geçen seneler şöyleydi. Böyle gene bir bozum yapmıştım. E, öz finansından elektriği karşılıyordum ama fazla fazla kazıyordu. Yani sıfır kırk, sıfır elli, sıfır altmışlar, yani bu sıfır on dörtler ne? Yani şimdi sıfır altmış kazsa Allah bereket versin. Yani öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı e, yani e, şey ne diyeyim size, e, kurtarmıyor yani. İnanın kurtarmıyor. Yani e, ben de şey yaptım. E, şimdi e, bu geçtiğimiz haftalarda şeydi, e, işte on altı seksenler, on yedi küsürlerde falandı. E, üç buçuk küsür Ethereum aldım. En azından rally'yi bekleyeceğim. Bir müşteri arıyor, müşteriye bakayım bir.
Bir yandan da müşteri aradı. Ha, yani e, şey matematiği yaptım. Hani e, tekrardan Ethereum alaraktan çok düşük, çok aşırı düştü ya. E, çok aşırı düşük rakamdan e, Ethereum alaraktan e, kenara atıp rally'yi bekleyeceğim. Ha, ne yapacaksın derseniz e, makinelerin hepsini kapatacağız. E, bilgisayarda kazım yapıyorum. Bilgisayarı kapatacağız. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, bütün miningçilerin hepsi riglerini kapatıyorlar. Çünkü elektrik parasını karşılamıyor. Elektrik parasını karşılasa da fazlasını karşılamıyor. Yani şeye de varım biliyor musunuz? Ee, mesela atıyorum iki bin sekiz yüz lira elektrik faturası geliyordur ama e, hani sıfır on dört değil de sıfır yirmi kazıyordur. En azından birkaç e, sıfır küsür Ethereum bırakıyor. Hani ne olur sıfır yirmi sıfır yirmi ekstradan olursa e, beş ayda bir, bir Ethereum yapar. Yarın bir rally'e geçtiği zaman yüz bin liran olmuş olur. Ama o da değil. Yani el ele baş başa iki bin sekiz yüz T L'lik kazıyorsun. O kadar elektrik ödüyorsun. O da şu an. O yüzden e, ekran kartlarını yormaya gerek yok. Boşu boşuna e, aksiyona gerek yok e, diyorum ben. Bu sizin tabii özgür e, düşünceniz. Ben öyle yapıyorum. E, ama maddi gücünüz varsa e, solar panelleriniz olup e, solar panellerle e, elektriği bedavaya getirebiliyorsanız, yani elektriği düşünmüyorsanız e, evet ona diyeceğim yok. Hani e, her rig başına sıfır on dört, on tanesi bir kırk Ethereum yapar ayda. Güzel bir rakam. Ama e, işte hani bu sizin hani şeyiniz, ne diyeyim, hani e, imkanınız varsa, şimdi bir fabrika sahanız vardır. Yani elektrik dokunmuyordur. Yani bir sistemde almış, atmışsınızdır, kenarda çalışıyordur. Evet, olabilir. Yani ben böyle yaptım. Ee, hani ondan dolayı siz de bilmiyorum ne yaparsınız, ne edersiniz. Ee, çünkü şu an biraz önce baktım, e, işte Ethereum yirmi bin lira vurmuş. Benim Asic cihazlarım olmadığı için ben Bitcoin'i kazmıyorum. E, yirmi bir bin dolar esasında var ya, e, şeyde bile düşünebiliyor musunuz? yirmi bir bin dolara daha da altını test etti. Aşağılardan yukarılara çıktı falan. Ama e, şey, yani alım zamanı ama şimdi bir tane alsan e, üç yüz altmış dört bin lira arkadaşlar, ev parası neredeyse. Hani buradan kazanacağın ne? E, yarın bir gün bir milyon olacak. Yani en fazla e, işte altı yüz elli bin, yedi yüz bin lira para kazanacaksın. O da yani çıkman gereken zamanı kaçırırsan gene düşüşe geçecek. Riskli. E, siz altcoin'lerden gidin. Mesela e, Shiba'ya baktım. Shiba dökülüyor. <laughs> Shiba ayvayı yemiş. E, olsun. Vallahi ayvayı yedikçe alın. Yani e, şey değil. Mesela e, Pitbull coin diyorum ben. Ben Pitbull coin'den bugün beş yüz T L'lik aldığında yüz küsür milyon tane e, Pitbull coin alıyorsun.
Bugün beş yüz lira, vallahi artık öyle bir oldu ki beş yüz lira artık, yani şöyle bir ailecek yemeğe gittiğin zaman o paraları veriyorsun yani. Böyle bir durumdayız. Ee, şey de gelecek görüyorum ben mesela. Ee, yüz dolar gibi bir şey yapıyor. Ee, Helium madenciliği yapılıyor ya, on seksen iki dolar şu an. İlk çıktığı zaman kaç dolardan çıktı biliyorsunuz. Hatta bakayım mı? Ee, Helium madenciliği e, arkadaşlar Helium Helium fiyat diyeyim. Ee, en azından Coin Market Cap'ten size net söylemek istiyorum. Ha, yok, bu hemen otomatikman şeye attı beni. Ha, Coin Market Cap en güzel şey, çıkış noktasını söyleyeceğim size de. Yani çıkış rakam noktasını söyleyeceğim. Bakın all diyorum ben. Ben buradan takip ediyorum. Bakın arkadaşlar. Helium madenciliğin çıkış fiyatı ne kadar biliyor musunuz? on iki yetmiş bir. Yani on iki yetmiş bir T L bile den bile iyi çıkmış. Sağlam çıkmış yani. Ee, yani ne demek biliyor musunuz? Bunda bir gelecek var. Hani e, bugün on tane helium e, alsanız e, bugün e, yüz dolar para yapar. Yani e, ben demin on dolardan bahsettim. E, burada T L olarak bahsediyorum. on iki T L. Ha, bugün on dolardan e, hani alım yapsanız yüz dolar gibi bir şey yapar. Size e, mesela Helium'un e, maksimum çıktığı rakamı bakayım söyleyeyim. E, söyleyeyim mi? beş yüz seksen iki liralara kadar çıkmış. Bakın burada gizli bir kar var. Hani e, on iki liradan girmiş borsaya beş yüz seksen iki liralara kadar. Şöyle net, net konuşmaya çalışıyorum. Vallahi hani kusura bakmayın. Bakın beş yüz seksen iki liraya kadar. Böyle bir kar hiçbir yerde yok. Yani bugün on liradan on iki liradan bugün yüz tane alan bir kişinin güzel parası var. yüz tane bir şey değil ya. Bugün e, on liradan yüz tanesi bin lira yapıyor. Değil mi? bin liraya e, beş yüz seksen iki bin lirası olmuş oluyor. <laughs> Gizli para bunlar. Hani adam diyor ya ben Bitcoin'e, Bitcoin'den milyoner oldum falan. İşte arkadaş yani bu şey gibi bir şey. Hani çok bir şey bilmenize gerek yok. Yani ben bilmeyenler için e, söylüyorum. Çok e, görmek istiyorsanız Coin Market Cap'e girin. E, bakın hani e, bu şey kaç paradan başlamış? Grafik nerelere kadar çıkmış? Bu çıktığı grafiğin olduğu yere tekrardan çıkıyor biliyor musunuz? Daha fazlasına çıkıyor. Hani ben böyle traderlık falan filan atıp tutmak falan istemiyorum ama ben hani kendi bildiğim öz ve amatör ruhumla e, bakıyorum bu işe. Hani bir pek şey yapmıyorum yani. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben bunları yapıyorum arkadaş. Hani e, buradaki rakamlar üç yüz T L, beş yüz T L bilmem ne falan filan. Yani benim paylaşacağım budur arkadaşlar. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Hani e, biliyorum e, benden videolar falan bekliyorsunuz. Yazıyorsunuz. Abi işte ailenizin Bitcoin'cisi, <laughs> ailenizin Bitcoin'cisi. Evet, ailenizin Bitcoin'cisi burada arkadaşlar. Valla kusura bakmayın, yanınızda pro falan içtim. E, hala kendime gelmeye çalışıyorum. Saat on buçuk. E, böyle parmaklarım ağrıyor bilmem ne. Yani bazen işte iyi kalkamayabiliyorsun. İşte mesleki deformasyon. Eski tornacıyım ya ben. Gerçi Serdar Ortaç da eski tornacıydı ama <laughs> o yürüdü gitti. Biz daha hala <laughs> burada şey yapıyoruz. Anlatıyoruz. <laughs> Anlatalım, önemli değil. Herkesin tercih ettiği bir yol var. Biz de bu güzel yolu tercih ettik. Sizlerle olmaktan mutluyum. İlgiyle izliyorsunuz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kriptoda kalın. Görüşmek üzere.